Türkiye'nin şans merkezine hoş geldiniz. Çılgın Sayısal Loto çekilişiyle karşınızdayız. Ben İnci Bakraç. Bu akşamki çekilişi canlı yayında sizlere ben aktaracağım. Çekilişimize başlamadan önce sizlere güzel bir haber vermek istiyoruz. on numara oyunumuz artık milli piyango online nokta com ve Milli Piyango Şans Oyunları uygulamamız üzerinden oynanabiliyor. Siz de şimdi milli piyango online nokta com'a veya Milli Piyango Şans Oyunları uygulamamıza üye olun. on numara heyecanını dijitalde yaşayın. Mobil uygulamanızdan on numara oynamak için uygulamanızı güncellemeyi de unutmayın diyelim. Bildiğiniz gibi bizler tüm çekilişlerimizi Dünya Piyango Birliği standartlarına ve kurallarına göre gerçekleştiriyoruz. Çekilişi gerçekleştirdiğimiz makinelerimiz de Dünya Piyango Birliği üyesi firma tarafından üretilen son teknoloji çekiliş makineleridir. Çılgın Sayısal Loto çekilişini iki yanımda gördüğünüz bu makinelerle gerçekleştireceğiz. İlk makinemizde doksan adet top, ekranlarınızda da gördüğünüz gibi şeffaf tüplerimizde yerlerini aldı. Toplar çekilişe başlamadan önce çekiliş heyetimiz huzurunda tartılıyor ve gerekli tüm kontroller yapılıyor. Tüm bu süreç şeffaf bir şekilde gerçekleştiriliyor. Bütün çekilişlerimiz canlı olarak ve her zaman çekiliş heyetimizin huzurunda yapılıyor. Öncelikle kendilerini sizlere tanıtmak istiyorum. Sisal Şans Yetkilisi Sayın Mustafa Güdelci, hoş geldiniz. Milli Piyango İdaresi Yetkilisi Sayın Murat Şeremet, hoş geldiniz. Beşiktaş yirmi altıncı Noteri İmza Yetkili Katip Sayın Ergün Kurt, siz de hoş geldiniz efendim. Hazırlıklarımız tamamsa çekilişe başlayabilir miyiz?
Hazırlıklarımız tamam. Çekilişe başlayabiliriz İnci Hanım.
Teşekkür ediyorum. Çekilişimize başlamadan önce Çılgın Sayısal Loto çekiliş kurallarını sizlere bir kez daha hatırlatmak istiyorum. Çılgın Sayısal Loto çekilişinde öncelikle ilk makinemiz doksan adet toptan altı şanslı numaranın çekilişini gerçekleştirecek ve eğer siz bu altı şanslı numarayı doğru tahmin ederseniz büyük ikramiyenin sahibi olacaksınız. Daha sonra yine aynı makinemiz bir adet joker numaranın çekilişini gerçekleştirecek. İlk çekilen altı numaradan beşini doğru bilir. Bir de joker numarayı doğru tahmin ederseniz beş artı bir kategorisindeki ikramiyenin sahibi olabileceksiniz.
Daha sonra diğer makinemize geçeceğiz. Bu makinemizde yine doksan adet toptan bir adet Süperstar numaranın çekilişini gerçekleştirecek. altı, beş, dört, üç, iki veya bir bilen kategorilere ek olarak Süperstar numarayı doğru tahmin etmeniz durumunda kazandığınız kategorinin ikramiyesini arttırabileceğiniz gibi yalnızca Süperstar numarayı doğru tahmin ederek de ikramiye kazanma şansına sahip olabileceksiniz. Sıra geldi bu akşamki büyük ikramiye miktarını sizlerle paylaşmaya. Çılgın Sayısal Loto heyecanında bu akşamki büyük ikramiye miktarımız üç yüz doksan yedi milyon beş yüz kırk dört bin yedi yüz elli yedi T L. Bakalım bu akşam kimin ya da kimlerin hayalleri gerçek olacak? Bizler de büyük bir merakla ve heyecanla o anları bekliyoruz. Saatlerimizi kontrol edelim. Stüdyoda saatlerimiz yirmi bir otuz üçü gösteriyor. Bizler Milli Piyango T V YouTube kanalından canlı yayında sizlerleyiz ve bu akşamki Çılgın Sayısal Loto çekilişine başlıyoruz. Gördüğünüz gibi makinemiz el değmeden çalışıyor. Herkese bol şans. Ve ilk makinemiz şanslı numaraları belirlemek üzere topları karıştırmaya başladı. Bakalım ilk şanslı numara ne olacak? Makinemizin belirlediği birinci şanslı numara kırk yedi. Sıra geldi ikinci şanslı numaraya. Bir hatırlatmada bulunalım sizler için. Tüm çekilişlerimizi milli piyango online nokta com sayfasından ve Milli Piyango T V YouTube kanalından canlı olarak takip edebilirsiniz. Makinemizin belirlediği ikinci şanslı numara elli yedi. Sırada üçüncü şanslı numara var. Makinemizin belirlediği üçüncü şanslı numara otuz sekiz. Sıra geldi dördüncü şanslı numaraya. Bir hatırlatmada daha bulunalım. Milli Piyango şans oyunları uygulamasını indirebilir, tüm oyunları uygulama üzerinden oynayabilir ve sonuçları yine anlık olarak takip edebilirsiniz. Makinemizin belirlediği dördüncü şanslı numara on beş. Sıra geldi beşinci şanslı numaraya.
Makinemizin belirlediği beşinci şanslı numara kırk beş. Ve sıra geldi altıncı şanslı numaraya. Bizler de büyük bir merakla ve heyecanla altıncı şanslı numaranın ne olacağını bekliyoruz. Makinemizin belirlediği altıncı şanslı numara yetmiş bir. Makinemiz topları karıştırmaya devam ediyor. Bir adet joker numaranın çekilişini gerçekleştirecek sizler için. Makinemizin belirlediği joker numara otuz yedi oluyor. Evet, böylelikle ilk makinemiz çekilişi tamamladı. Şimdi diğer makinemize geçiyoruz. Bu makinemizde de az önce de belirttiğim gibi doksan adet top şeffaf tüplerimizde yerlerini aldı. Bir adet Süperstar numaranın çekilişini gerçekleştirecek bu makine sizler için. Herkese yeniden bol şans. Gördüğünüz gibi makinemiz el değmeden çalışıyor. Ve makinemiz Süperstar numarayı belirlemek üzere topları karıştırmaya başladı. Bakalım Süperstar numara ne olacak? Çılgın Sayısal Loto'da yalnızca Süperstar numarayı doğru tahmin ederek de ikramiye kazanma şansına sahip olduğunuzu bir kez daha hatırlatalım. Makinemizin belirlediği Süperstar numara seksen dokuz. Evet, böylelikle makinelerimiz Çılgın Sayısal Loto çekilişini tamamladı. Ben kazanan numaraları küçükten büyüğe olacak şekilde sizler için bir kez daha tekrar etmek istiyorum. on beş, otuz sekiz, kırk beş, kırk yedi, elli yedi ve yetmiş bir, Joker numara otuz yedi ve Süperstar numara seksen dokuz. Çekiliş heyetimiz çekilişin kapanış işlemleri için tutanağı imzalıyorlar. Kendilerine bizlere bu çekilişte eşlik ettikleri için teşekkür ediyoruz. Bizler her pazartesi, çarşamba ve cumartesi akşamı saat yirmi bir otuzda Çılgın Sayısal Loto çekilişi heyecanında sizlerle buluşmayı sürdüreceğiz. Ayrıca yarın akşam saat yirmide Şans Topu ve saat yirmi bir otuzda Süper Loto çekilişleriyle Milli Piyango T V YouTube kanalından canlı yayında sizlerle olacağız. Eğer sizler de bu heyecana stüdyoda ortak olmak isterseniz sisalsans nokta com adresinden seyirci ol butonuna tıklayabilir ve başvurunuzu gerçekleştirebilirsiniz. Yalnızca on sekiz yaşını doldurmuş olmanız yeterli. Yeniden görüşünceye dek şimdilik hoşça kalın, şans sizinle olsun.
Tüm Milli Piyango oyunlarının çekiliş sonuçları milli piyango online nokta com'da ve mobil uygulamamızda. Kazançlarını bilet üzerindeki Q R kodu okutarak Milli Piyango Şans Oyunları mobil uygulamasından veya milli piyango online nokta com'dan görüntüleyebilirsin. Milli Piyango, herkesin şansı.